Elhamdülillah, salatu ve selamu ala Resulullah. Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabında rekat sayısında tereddüte dair. Yani bir insan kıldığı namazda kaç rekat kıldığı hakkında tereddüt ederse böyle bir konu var. Daha önce mezkur şek, yani namazda düştüğü şüphe ihtiyat halini alırsa, yani şüphede e, üç mü kıldım, iki kıldım konusunda kesin e, eksik kıldığı bilgisi yoksa ihtiyat halini alır. Yani musalliye sık sık vaki olur. O kimse hususiyle müvesvis, yani vesveseli, e, vesveseli evhamlı olur. Yani sık sık namazı kaç rekat kıldığını unutur durumu varsa, harecin defi için, yani zorluğun e, uzaklaştırılması için salatı iadesiyle mükellef olmayıp namazı iade etmesiyle bir sorumlu olmayıp taharri eder. Yani e, kendi araştırır, düşünür ki şekkin husulünden sonra kendisine aşikar olan galip reyi, yani üç mü kıldım, iki mi kıldım hakkında düşünür. E, bu konusunda içinde oluşan e, galip fikirle amel eder. Eğer galip e, fikir, galip reyi yok ise, yani kaç kıldığına dair daha galip gelen bir kanaat yoksa, azı esas tutup, yani üç mü iki mi kıldım diye şüphe ediyorsa ikiyi es- esas tutup farz veya vacip olan kuudu teker terk etmemiş olmamak için, yani iki mi kıldım üç mü kıldım da daha az olanı tercih eder. Galip bir e, fikir yoksa, ama farz olan son oturuş farz olduğu için onu terk etmiş olmamak için kendince namazın sonu sanılan her rekatın sonunda oturur ve tahiyyat okur. Yani dört rekatlı namaz kılıyor diyelim. E, şüphe etti, iki mi üç mü kıldım? E, iki kıldığına göre iki rekat daha ekler ama her ondan sonra üç ve dördüncü rekatta da oturur. Yani namazın son oturuşu kabul edilen her rekatta oturur ki farz olan son oturuşu e, terk etmemiş olsun ve namazın sonunda da secde-i sehv eder. Yani yanılma secdesi yapar.
Bu kaydın ilavesine mebni meselenin konusu şek sahibi hakkındadır. Zannın galip olanı hakkında değildir. İtirazı varit olmaz. Eğer taharri ile amel, amel bir rükün edecek, edecek kadar, yani e, galip zannı düşünmesi e, üç kere rükûda Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar e, tefekkürü müstelzem olmuşsa, yani daha çok düşünmesi gerekmişse secde-i sehvi e, dahi eder. Bu bapta zikrolunan e, hadisten başka iki hadis daha olup fukaha onların aralarını cem ve tevfik etmişlerdir. Musalliye selamdan sonra bir adil kimse, yani namaz kılan kişi namazı bitirdikten sonra sözü doğru bir kimse gelip eksik kıldığını haber edip, ihbar edip, halbuki musalli kendinin tam kıldığına müteyakkin, yani kesin olarak kendinin tam kıldığını sanan kişi, namaz kılan kişi ya bir sözü doğru kişi gelip eksik kıldın derse o kimsenin ihbarına iltifat etmez. O kimsenin ihbarına iltifat etmez. Çünkü onun yakini başkasının yakini ile zail olmaz. Bununla beraber başkasının sözü onu e, mülzim dahi değildir. Yani onun için gerekli bir e, sonuç dahi çıkarmaz. Bir sözü doğru bir kişi e, sen namazı eksik kıldın dese, bir namaz kılsa, e, kendi de eminse, e, kesin bilgisi varsa tam kıldığına, o söyleyenin sözüne itibar etmez. Çünkü başkasının yakını ile kendi yakini ne yapmaz? Ortadan kalkmaz. Eğer iki adil e, kimse ihbar ederlerse onların kavlini ahız ve e, itibar etmemek gerekir. Eğer iki adil kimse ona derse ki sen namazı eksik kıldın, o zaman onların kavlini e, itibar eder ve on, onların kalbini kavlini alıp amel etmesi gerekir. Çünkü bu ihbar şehadet hükmündedir, nisabındadır. Onların sözü ise nice hükümlerde mülzemdir, gereklidir. Yani bir kişi, bir kişi sözü doğru, adil bir kişi Namazı eksik kıldın derse ona itibar etmez. Kendi eminse. Ama iki kişi derse ki eksik kıldın, o zaman onlar şahit, şahit hükmüne geçtiği için onlara itibar eder. İmamla cemaat ihtilaf ederse, imam yakin üzerine ise, şimdi imamla cemaat arasında ihtilaf oldu. İki mi kıldın, üç mü kıldın? Cemaat derse ki fark şöyle kıldın. İmam da kendisi kesin olarak eminse kaç kıldığına, cemaatin itirazına e, onların bir kısmıyla <coughs> yakin üzere değilse akseder. Ama yakin ise cemaatin sözünü aksetmez. Yakin üzerine değilse onlar cemaatin sözüyle amel eder. Cemaat ihtilaf edip de İmam onların bir kısmıyla beraber olmakla takdirinde, mesela cemaatin yarısı eksik kıldın, iki kıldın, yarısı üç kıldın düşünüyorsa, e, imam da onlardan bir grupla beraber e, aynı şeyi düşünüyor olması durumunda bir kişi de beraber olsa imamın bulunduğu kısım muteber olur. Namaz içinde rekatların adetini gayride mesela iftitah tekbirini aldığında veyahut kendisine e, necis isabet et, ettiğinde veyahut kendisinden hades vaki olduğunda şek eyleyen kimse dahi şek etmek e, kendinde mutat ve çok vaki değilse, istinaf ve mutat gibi ise namaza devam eder. Namaz içinde rekatların adetinin gayrinde mesela iftitah tekbiri alıp almadım. Çünkü iftitah tekbiri almak farz. E, veyahut e, kendisine necis isabet eylediğinde veya kendisinden hades vaki, yani e, herhangi bir abdest bozucu bir şey namazda olup olmadığında şek eylerse, o dahi şek etmek kendisince mutat veya çok vaki değilse, yani bu şek etmek çok az meydana geliyorsa, başına geliyorsa o, o ne yapar? İstinaf eder.
Yani tekrar namazı e, kılar. Çünkü orada bir farzı kıldığından e, bu şek etme de çok başına gelmediğinden o, o farzdan dolayı tekrar namazı yenilemesi gerekir. Ve mutat gibi ise, yani sürekli başına gelen bu şüphe olayı sürekli şek etme, tereddüt etme başına geliyorsa namazına devam eder. Namazın iftitah tekbirinde şek edip onu ve Sübhaneke'yi iade ettikten sonra namazın başlangıcında ilk giriş tekbirini yapmayı unutup daha sonra onu ve Sübhaneke'yi iade ettikten sonra iftitah tekbirini almış olduğunu hatırlayan kimse namazına devamla sonunda sücud-ü sehv eder. Eğer iftitah tekbirini evvelce almış olduğunu